Yıllardır seni aradım, senden ayrı çok ağladım. Affet beni sen sevgilim, kabahatimi anladım. Ne kötülük gördün benden, ölürüm geçemem senden. Affet beni sen sevgilim, özür diliyorum senden.
Köklü geçmişiyle Karadeniz bölgemizin yeşil mavi şehri Giresun'dayız. Güzel ilimizin Görele ilçesine selamlarla geldik Beykoz'dan. Ah Görele Görele, geçmem konaklarından. O benim sevduğumun öpsem yanaklarından. Karadeniz'in mavi suları kıyısında yeşil bir ilçe Görele. Öyle güzel ki bu ilçe, görelim hele. İlçe, il merkezine yaklaşık altmış kilometre uzaklıkta. Doğusunda Eynesil ve Vakfıkebir, batısında Tirebolu, kuzeyinde Karadeniz, güneyinde Çanakçı ilçeleriyle komşu. Gözdağ'ına selam olsun.
Görele'de iki bin yüz seksen metre rakımdaki Aladağ, iki bin yüz altmış metre rakımıyla Sis Dağı izler. Ormanlık alan bakımından zengin olan ilçede ağaçlar çeşit çeşittir. Gözlere bayram, gönüllere şifadır. İstanbul'un Beykoz ilçesi de Görelelilerin yoğun olarak göç ettikleri yerlerden biri. Onların özlem yüklü selamlarını iletmeye geldik bugün. Giresun deyince tabii fındık gelir akla ilkin. Görele'de de fındık bahçeleri karşılar gelenleri. Her yer ne kadar da yeşil. Karadeniz'in mavisi ise zaten hemen yanı başımızda. Burası ilçenin şifa binası. Operatör Doktor Ergün Özdemir Görele Devlet Hastanesi. Tüm hastalarımıza şifa dileyerek geçiyoruz önünden. Görele merkezde bulunan Hasan Ağa Camii, bin sekiz yüz otuz yılında Görele esnaflarından Hasan Ağa tarafından ahşap olarak yaptırılmış. Şehrin Cuma Camisi olan cami, Camii Kebir adıyla da anılıyor. Zaman içinde depremler ve yangınlar sebebiyle hasar gören cami, bin dokuz yüz dokuz senesinde Görele Kaymakamı Abanozzade Hüseyin Efendi'nin öncülüğünde Görele halkının yardımlarıyla yıktırılarak yeniden inşa ettirilmiş. Minare taşları Ordu'dan getirilen cami, kagir sistemle inşa edilmiş. İnşası sırasında kaide kısmı deniz seviyesinin altında kaldığı için Karabörk köyünden tomruklar getirilerek temeline döşenmiş. Çok güzel bir cami bu. Önünde bir hayrat çeşmesi de var. Ve caminin içindeyiz. İçerisi çok güzel. Mavi halıya basarak mermer mihraba doğru ilerliyoruz.
Minber ve kürsü ahşaptan inşa edilmişler. İçeride ahşabın hakimiyeti var. Huzur dolduk. Meydanda bulunan yöresel ürün pazarına geldik şimdi de. Bu pazar kadın emeğini destekliyor. Bahçelerinde yetiştirdikleri ürünleri ve bu ürünlerden yapılmış olan lezzetleri her salı günü kurulan bu pazarda satan kadınlar aile bütçesine destek oluyorlar bu şekilde. Bol olsun kazançları, bereketleri. Hmm, Sisdağ Yaylası'nın lahanaları bunlar. Pazarda satış yapan ablalarımızdan biriyle sohbet edelim şimdi.
Köy ürünlerimizden her şeyimiz var. Lahanamız var, kıvırcığımız var, yeşil soğanımız, maydanozumuz, pazımız, mısır unumuz, yarmamız, organik ıhlamur çayımız, hepsi var.
Bir sahil ilçesi olunur da balıkçılık önemli bir gelir kaynağı olmaz mı? Ey gidi Karadeniz, nasıl bir nimetsin. Hem mavisin göze gönle, hem açsın bedenimizi. Her halin güzel, hırçınlığın da sükunetinde. İçimizdesin sen. Senin gibi kıpır kıpır bizim de gönlümüz. Ve balıkçılık deyince de Karadenizlilerin sevdası hamsi. Hamsi deyince akan sular durur bir Karadenizli için.
Çakmakçı olarak da tanınan Deniz Behzat Ünal abimizle sohbet edeceğiz. Bakalım ondan neler öğreneceğiz.
Burada ufak tefek işte vatandaşların bazı işlerini halledebilirsem bundan ben mutluluk duyuyorum. Bir çorba parası kazanabilirsem daha güzel oluyor. Ben burada ne yapıyorum? Ben burada mesela biraz önce bir arkadaş geldi. Çantasının bir düğmesi aşınmış. Aşınmış. Şimdi burada onu yapan hiçbir kimse yok. O, ben şimdi ne yaptım? Kendi bir becerimle beraber onu hallettim. Adam Allah razı olsun dedi, gitti. Şimdi benim için en önemli olan şeylerden bir tanesi de Allah razı olsun. Dur.
Görele on kilometrelik bir sahil şeridine sahip. Dolayısıyla plajları Karadeniz sularında serinlemek için ideal. Karaburun Delikli Taş plajı doksan metre uzunluğunda ve yaklaşık sekiz metre eninde küçük ancak oldukça meşhur bir plaj. Adını da kayaların aşındırması sonucu delinmiş olan bu kayadan alıyor. Ne kadar da güzel bir kaya bu. Doğu Karadeniz dağlarının uzantısıdır Sis Dağı. Sahile yaklaşık kırk kilometrelik bir mesafededir. Milli Park statüsündeki Sis Dağı, yirmiyi aşkın obasıyla, barındırdığı rengarenk çiçekleriyle, efil efil esen rüzgarıyla ve tabii muhteşem sis manzarasıyla gönüllere taht kurmuştur. Paşaca Şelalesi Tabiat Parkı, Sis Dağı Yaylası eteklerinde yüz doksan dokuz hektarlık bir alanda tüm güzelliğiyle merhaba diyor bize. Ülkemizin en yüksek şelalelerinden biri Paşaca Şelalesi. elli metre yükseklikten akıyor. Tabiat Parkı'nın içinde irili ufaklı başka şelaleler de var. Görele'de manav olarak çalışan Sedat Özdemir'le sohbet edelim. Bakalım o neler anlatacak bize.
E, yaylada, yazın yaylalarda bezelye, fasulye, işte yöresel olarak ne varsa onu satıyoruz. E, sebze de satıyoruz tabii, dışarıdan Antalya'dan, Mersin'den gelen malları da satıyoruz.
Öyle bir yere geldik ki nefesimiz kesildi. Yeşil, yemyeşil burası. Bir kısmı milli park ilan edilmiş olan Dokuz Göz Yaylası denizden bin metre yükseklikte. Tamamı ilçe sınırları içinde bulunan Dokuz Göz Yaylası adını ilçede bulunan dokuz ayrı su kaynağından alıyor. Dokuz Göz Yayla şenlikleri düzenleniyor her yıl burada. Yazı ayrı, kışı ayrı güzeldir buranın. Değirmen, Karadeniz kültürünün önemli bir unsuru. Görele Belediyesi'ne ait bu mısır unu taş değirmeni Kumyalı Mahallesi'nde. Yöre halkının ürettiği mısır ücretsiz bir şekilde un haline getiriliyor burada. Taş değirmenin hemen üstünde bulunan Mazu Konuk Evi ise Karadeniz'e nazır masmavi bir manzarada misafirlerini ağırlıyor. Türkmen Çepni folklorik öğelerinin açık bir şekilde yaşatıldığı Görele ilçesi, kemençenin ana vatanı olarak anılır. Denilir ki kemençe dünyaya Görele'den yayılmıştır. Meşhurdur kemençesi de kemençe sanatçıları da. Bücüoğlu Osman, Katip Şadi, Halil Kodalak, Kemal İpşir ve Sırrı Öztürk gibi kemençe ustalarıyla özdeşleşmiştir Görele'nin adı. Görele'den yukarı çıkalım Çanakçı'ya, Ağasar'ın balını, çavuşlu diye diye, tarlalar salkım saçak, ayağında çorabın, yaylanın soğuk suyu, püsküllüdür püsküllü. Evet bildiniz, bunlar ilçenin oldukça sevilen meşhur türkülerinden birkaçı. İlçenin sadece bir cazibe merkezi değil, aynı zamanda sanat alanındaki önemine vurgu yapan bir yeridir Görele Kemençe Kültür Parkı ve Kemençe Müzesi. İnşasına Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın da destek verdiği müzenin önünde beş metre sekiz santim boyutunda devasa bir kemençe anıtı karşılıyor bizi.
Ülkemizin en büyük kemençesi bu. Müzede kemençe ustalarına ait fotoğraflar ve yöresel eşyalar sergileniyor. Kemençenin yapımı hakkında bilgi veriliyor, yöresel sanatçılar tarafından dinletiler tertip ediliyor. İlçede Kemençe ve Horon Festivali ise her yıl Temmuz ayında düzenleniyor. Kemençe demişken, kolay değildir kemençe yapımı. Bir ağacın ustasının elinde son halini alması için birçok aşamadan geçmesi gerekir. Kısa saplı, dar ve uzun gövdeli narin Görele kemençesi, ardıç, erik, dut veya kiraz ağacından yapılır. Kapağı ise ladin ağacındandır. Yayı at kuyruğundan. Rahmetli Katip Şadi, ruhun şad olsun. Çek yayını kemençeye, dinlensin ruhumuz.
Sakarya'nın yolunu her gün yürüdüm karandan. Sakarya'nın yolunu her gün yürüdüm karandan. Beni yaran kavuştu, yeri göğü yarandan. Kavuştum beni yandan da yerin göğü yarandan. Mendil attım bilekine, kolum çıkmış bilekine. Yarın geçti geriden, ben ağladım yürekten. Habırlanı yolunu, tükürdümün dilini. Yal benim kaçalı da ahı yürüm dilini. Yal kaçalı beni, ahı yürüm dilini.
Her mevsim güzeldir Görele. Kışta bir başka yakışmamış mı bu güzel ilçeye sizce? Ustamız iş başında. Kolay gelsin ustam. Görele pidesi hazırlanıyor şu an. Görele pidesi Güneydoğu pidelerinden daha farklı bir hamurdan elde edilir. Peynirli, kavurmalı, sucuklu, yumurtalı, çeşit çeşit pide yiyenlerinin mutluluğudur.
Hmm, harika görünüyor ve her yeri harika kokuttu bu pideler. Ustamızın ellerine sağlık. Görele'nin köpük dondurma olarak da bilinen dondurması oldukça meşhurdur. bin dokuz yüz yirmili yılların sonlarından itibaren ilçede tamamen organik olarak üretilmekte olan bu dondurma, yörenin hayvanlarından elde edilen sütten yapılır. Salep ve çöven kökü suyu da eklenerek leziz bir dondurmaya dönüşür. Yemeyen pişman bu dondurmayı. Yiyenler mi? Onlar mutlu. Akşam oldu. Havai fişekler atılırken denk geldik. Çok keyiflendik. Hamsi, karalahana, fasulye ve mısır, Görele mutfağının sofralara çeşit çeşit yemek olarak gelen baş taçları. Hoşmak, yağlaş yemeği, avuz, armut haşlama, galdirik kızartması, ısırgan, pezik mıhlaması. Evet, bu yemekleri de unutmayalım. Helvaya keser vurdum, içine ceviz koydum. Alacağım kız seni, ben bu yola baş koydum. Evet, tüm bunların üstüne de bir keser helvası yenilir Görele'de. Beykoz'un selamlarıyla gelmiştik. Şimdi Görele'den topladığımız selamlarla dönüyoruz evimize. İyi ki geldik, iyi ki gördük. Yine geleceğiz Görele, hoşça kal.